Selam, ben Barış.
Selam, ben Zeki.
Arkadaşlar yeni videomuza hoş geldiniz. Uzun zamandır video çekmiyorduk. Bazı sıkıntılarımız vardı. Neyse sahalara geri döndük. Bugün çok uzun zamandır incelemeyi beklediğim bir çadır geldi elime. Ee, Evolite'ın, şöyle göstereyim. Evolite'ın Turtle Pro dört sezonluk çadırı geldi sevgili arkadaşlar. iki kişilik bir çadırı. Ee, dış tentesi üç bin milim su geçirmiyor. İç tentesi beş bin milim su geçirmiyor. iki nokta iki kilogram ağırlığa sahip. İplikli fiber polleri var sevgili dostlar. Ölçülerine baktığımızda iç yapısı iki yüz ona yüz kırk beş, seksen santim bir bagajı var. Sevdiğimiz bir şey. Ve yüz otuz santim dış, e, dış yüksekliği, iç yükseklikte yüz yirmi santim. Sevgili dostlar, hemen geçmeden kılıfından da birazcık bahsedeyim. Şöyle kaliteli klipslerle bağlayabileceğiniz, aynı zamanda içine ya da dışına bir şey daha takabileceğiniz bir e, kılıfı var. İsterseniz bunları sıkabiliyorsunuz. Ve iki tane taşıma kulpu var. Bunu da çantanızın herhangi bir yerine sabitleyebilirsiniz sevgili dostlar. Şimdi içeriğine bakalım. Paket içeriğimizden sevgili dostlar paketimiz çıkıyor. Burada bir kullanım kılavuzu ve e, şey kurulum talimat kartelası. İç tente, dış tente, iplikli fiber pollerimiz, on tane kazık ve rüzgar dayanımı için gerdirme iplerimiz bu şekilde içerikten çıkıyor. Polleri birleştirmeye başlıyoruz ilk kurulumda sevgili dostlar. Şu şekilde bağlantı noktalarından nazikçe geçirip hafifçe itiyorum içine ve sağlamlığını başlıyor. Kurulmaya başlıyor daha doğrusu. Şimdi polleri hazırladıktan sonra bunu bir kenara alıyoruz üstüne basmamak için. Buradan ilk etapta dört tane bir kazık çekiyoruz. Bu hafif rüzgarlı ortamlarda çadır kurma prensibidir. Ama daha iyi bir kurulum istiyorsanız da bunu tercih edebilirsiniz. Önce kazıklama yapacağız çadırımıza, ondan sonra pollerimizi takacağız. Kazıklama işlemimize bu uzanan perlonun buradaki lastik kısmından kazığımızı birinden geçiriyoruz sevgili dostlar. Şöyle gerginliğini verip uygun bir nokta bulduğumuzda kazığımızı çakıyoruz. Kazıklama işlemimizin son kazığında her tarafından gerdirerek, bu arada bunu tekinden geçirin isterseniz demiştim. İsterseniz ikisinden de geçirebilirsiniz burada e, lastikten. O biraz daha sağlam olacak. Bu şekilde kazıklama işlemini bitirmiş oluyoruz. İki tarafında şöyle gergin olması çadır mimarisini daha bir destekleyecektir rüzgar açısından ve kullanım açısından da daha güzel olacaktır.
Şimdi pollerimizin ucunda gördüğünüz gibi böyle e, çelikten bir malzeme var. Burada da kuş gözü dediğimiz iki tane nokta var. Bunu ilkine şu şekilde takıyorsunuz. Tek başınıza kurduğunuzda şuradaki klipslerden iki tanesini şöyle geçirmeniz lazım ki bu geri bu tarafa kaymasın diye. Hem de ilk gerdirme anında pole çok yok binip de böyle bükülüp kırılmasın diye her zaman ya bir ya iki tane klipsi takarım sevgili dostlar. Sizlere de bunu öneriyorum. Hemen bir tanesini germeden şu işlemi de yapabilirsiniz. Karşısını da koyuyorum. İki tane polle çapraz bir şekilde gerilecek bu. Hemen bunu da takıyoruz sevgili dostlar. Şu an tek kurulum için oldukça uygun bir hale geldi. Önce üsttekini yapacağım. Şu şekilde iterek kaldırıyorum. Poli yerine geçiriyorum. Ondan sonra hemen tık tık. İki taneyi daha taktım. Hemen diğerini de kaldırıyorum ve diğer klipslerini tamamıyla takıyorum ve iç tenteyi kurmuş oluyoruz. Böyle iç tentenin önce kurulduğu çadırları bir nebze e, yaz aylarında daha fazla seviyorum. Yağmur yağmayacağını bildiğiniz bir havadaysanız e, sadece iç tenteyle daha ferah, e, güzel bir kurulumla gecenizi daha böyle esintili bir şekilde geçirebilirsiniz. Ama yağmur yağarsa bu tentelerin yağmur geçirmeme gibi bir özelliği yok sevgili dostlar. Yağmurun yağmayacağına emin olduğunuz bir şeyde kullanmanızı tavsiye ederim. Şu şekilde oldukça sıkı bir şekilde geçiyor. Bu da çadırın şey olduğunu gösteriyor. İyi gerildiğini gösteriyor. Şu an bile oldukça güzel gerildi. En sonunda şurada hemen tepe kısmını bağlıyorum. Tepe kısmında gördüğünüz gibi şöyle bağladıktan sonra burada iki tane ince, herhangi bir karıncanın, sineğin, böceğin, kenenin geçemeyeceği incelikte iki tane havalandırma filesi var. Karşılıklı olarak dizayn edilmiş sevgili dostlar. İç tenteye baktığımızda çift kapı görüyoruz. Çift kapıda şöyle hemen sistemini de göstereyim. Hem karşıda kapı var hem burada kapı var. Kapılarımız da çift kapılı. Önce bir tül, sonra bir bez. Ve bunun güzel tarafı şöyle olmuş. Şimdi şöyle kapattığımda tamamen kapı kapanmış oluyor. İçeriye girdiğim, girip içerideki fermuarı açtığımda, bu fermuar sadece içeriden açılabiliyor bu arada. Şöyle açtığımda direkt tül kısmını açmış oluyorsunuz. Açtığınızda da güzel bir esintiyle karşılaşıyorsunuz. Aynı zamanda kapıyı içten de açabiliyorsunuz.
Hemen aslında içi aydınlıkken birazcık da içinden bahsedeyim. Şu kapılarını açıp sizlere kapılardan bahsettim. Biraz da içinde ne var, içinde ne yok onu göstereyim. Şöyle iç kısmına geldiğimizde sevgili dostlar, her zamanki gibi artık bu bir standartlara ulaşmış. Şöyle yanlarda hızlı ulaşım için e, böyle çok pot olmayan, güzel, sevdim. Normalde buna bir şey koyduğunda böyle dökülen bir çok pot yapıyorlar. Bunu bayağı sıkı güzel yapmışlar. Böyle bir şey koyduğunuzda, atıyorum mesela telefonunuzu koyduğunuzda sabit durabilecek iki tane gözümüz var. Bir tane tepede lamba asma için çengelimiz var sevgili dostlar. Ve kaliteli çadırlara görmeye alışkın olduğumuz, normalde insanlar ilk aldığında bunun çok ince olduğunu, bunun herhangi bir su geçireceğini düşündükleri ama oldukça kaliteli olan bir alt yapısı var. Alt kumaşı var daha doğrusu. beş bin milim su geçirmiyor. Diğer kalınlara rağmen bu daha dayanıklı ve daha sağlamdır. Bunu unutmayın. Siyah bir alt taraf, beyaz iç açıcı bir iç tente ve zeytin yeşili bir dış tenteyle karşılaşıyoruz. Bu birazcık daha böyle bu aylarda, biraz da sonbaharda böyle çadırdan biraz uzaklaşınca çadır neredeydi diyebileceğiniz bir renk sevgili dostlar. Birazcık kamufle oluyor. Ona göre e, fazla uzaklaşmayın çadırdan, yani bayağı uzaklaşmayın ya da çadırınızın yerini iyi bilin. Bazen gözünüzden kaçırınca bulamayabilirsiniz. Şöyle dış tentemizi açarken hemen şuradan e, şeyini göstermek istiyorum. Şimdi bu üç bin milim su geçirmeyen bir kumaş ama dikişlerden her zaman çadırlar su alır. Kalitesiz olan çadırlar. Burada gördüğünüz gibi dikişlerinde ısıl işlem bantı yapılmış, şu kadar genişlikte, yaklaşık olarak üç dört santim falan genişliği var. Bu da dikişlerden su almayacağını gösteriyor sevgili dostlar. Şimdi hemen bunu alıyoruz, üstüne şu şekilde atıyoruz. Havalandırmalar sağda solda olduğu için havalandırmalara denk gelecek şekilde zaten dış tentede de var. Şuradan hemen bir sabitleme yeri var. Onu bir bağlayayım. Hemen bir küçük bir düğüm atıyorsunuz oraya. Bu standart. Bütün çadırlarda oluyor. Ekstradan sizlere şunu söylemek istiyorum. Çadır kurarken sevgili dostlar, direkt bunları indirip buradan bunu takınca iş bitmiyor. Onu indirmeden önce bu çadırın içinde gördüğünüz gibi şöyle dış tenteyi iç kısma bağlayan bir nokta var. Onu polimize şu şekilde bağlıyoruz. Bu bağlama işleminden sonra şöyle aşağı indiriyorum ve buradaki hız-, hızlı klipsimi yuvasına oturtup şöyle gerginliğini sağlayıp bırakıyorum. Şurada da çok güzel bir kaplumbağaya gönderme yapılmış. Zaten çadır Evolite Turtle modeli. Turtle da zaten kaplumbağa. Yani evimi sırtımda taşıyorum diyor. Bak göndermeler var bu çadırda.
Hemen karşı tarafları da halledelim. Çadırımızın tam kurulumu bu şekilde. Sadece bir eksiği var. O da birazcık video uzamasın diye yapmıyorum. Şurada gördüğünüz gibi ip gerdirme yerleri var. Aynısının karşısında da var. Buradan kutu içerisinden çıkan ipi bağlıyorsunuz ve bu şekilde gerdirip şu noktalara çakıyorsunuz. Bu da rüzgarlı havalarda, çok rüzgarda ya da aşırı yağmurlarda kullanabileceğiniz bir özellik. Aynı zamanda iki taraflı havalandırma sistemi. Havalandırmalarımızı açtığımızda şöyle gördüğünüz gibi bir ayakta tutacak ya da kapalı hale getireceğiniz bir şey var. Şu şekilde açıp şöyle açık bırakabiliyorsunuz ve iç tente, dış tentenin de havalandırma kısmında yine bir file kullanılmış. Buradan da herhangi bir börtü böcek vesaire girmesini engelleyecektir. Fermuarların burada da böyle parlak şeyler kullanılmış. Gördüğünüz gibi bu da geceleyin çadırın fermuarını aramanızı, e, hızlı bulmanızı sağlayacaktır. Bagajımızı açtığımızda şu şekilde katlayıp şuradan geçiriyorum. Şuradan da sabitliyorum. İsterseniz iki taraflı da açabiliyorsunuz bunu. Ve şu şekilde açtığınızda çok rahatlıkla e, şu açıda tencere, yemek setinizi ya da işte ayakkabınızı vesairenizi koyabilirsiniz. Bagaj tamamen kapalı. Diğer taraftan giriş çıkış yaparsanız kışın bu noktada yemek de yapabilirsiniz sevgili dostlar. Onu da kaldıracak büyüklükte sayılır. Ama bir çanta alır mı? Şöyle bir otuz litrelik bir yürüyüş çantam var. Hemen getireyim. Şöyle bir otuz mu kırk mıydı? kırk litrelik bir yürüyüş çantam var. Şöyle tam dolu olduğunda şu şekilde oluyor. Şöyle e, yani o kadar da küçük değilmiş. Yaklaşık bir elli litre altmış litrelik kamp çantasında bu bagajınıza şu şekilde sığdırabilirsiniz. Bu taraftaki girişimizde o kadar büyük bir bagaj haznemiz yoktur sevgili dostlar. Gönül isterdi tabi biraz daha e, ne bileyim bir ayakkabı sığabilecek boyutta bir bagajımız olsa güzel olurdu. Ama giriş çıkış için yağmurun veya karın e, bu iç tenteye değmemesi için yeterli bir açıklıkta, hava alması için de yeteri bir açıklıkta olan şu şekilde duran bir kapımız var. Bu kapıdan iki taraflı açıp çadıra giriş çıkış yapabiliyoruz. Şimdi Zeki abiden yorumlarını alalım.
Bir önceki videoda geçmiş olsun diyen arkadaşlara teşekkür ediyorum. Çadırımız bu. Göründüğü gibi e, içindeki bu file kısmı ve kumaş kısmı ve ayrıyeten dış kısmındaki e, kumaşı e, değerleri e, tam olarak e, gösterdiğini düşünüyorum. Çünkü Kumaş gerçekten dokunduğunuzda hissediyorsunuz. Güzel. Şu kısımlarda, ana kısımlarda çift kazık sistemi olabilir. Şimdi e, şuraya pol geçiyor. Buraya bir kazık, buraya bir kazık attığımızda daha emniyetli bir kazık sistemi oluştursun diye yapılmış. Tahmin ediyorum öyle. E, iç kısmı, iç alanı güzel ve her zamanki gibi renk uyumundan dolayı, rengin açıklığından dolayı ferah bir içi var. Bu da artı bir puan.
Hemen ben de iç kısma geçeyim. bir yetmiş bir boyundayım.
Evet.
İçin uzunluğunu da göstermiş olayım. Bir de rengine bakmış olalım.
Önceleri ben yatıyordum. Kolum kırık olduğu için yatamıyorum.
<laughs> Şimdi ben ayakkabımı çıkardım, onu hazırladım.
Şimdi Barış yatıyor.
Hemen şöyle açalım. Zeki abi sen oradan tarif edeceksin.
Evet.
Dur, katlayayım şöyle abi. İçerinin aydınlığı gayet güzel. Ee, böyle gün batımına doğru bir yerdeyiz.
Evet. Şimdi e, Barış yattığında ayak kısmında aşağı yukarı bir yirmi santim, baş kısmında da bir e, on santimlik bir e, pay var. Gayet güzel. E, kapıları, kapı kısımları e, çıkışlara, ayak veya kafa kısmına geldiği için bu da bir artıdır. Dört mevsim kullanılabilecek güzel bir çadır. Ben beğendim. E, iki kişi rahat bir şekilde e, içine yatıp kamp yapabilir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Doğada görüşmek üzere.